Merhabalar sevgili akrepler, yükselen burcu, ay burcu ve kendi akrep olanlar. Neler yapıyoruz bakalım bu hafta? Evet, ilginç bir haftanın içinden geçiyorsunuz değil mi? Evet, bilinçaltınız çok karışık. Geçtiğimiz hafta evet yeni e, ay tutulması yaşamıştınız on ikinci evinizde. Ruhsal eviniz karman çorman. Neyi ne yapmanız gerekiyor? Hangi konularda neyi ayrıştırmanız gerekiyor? İçinde biriktirdiğiniz kinler var mı? Nelerin dengesi kaçtı? İyilik yaptığınız insanlar, birçok akrep bakın. E, genelde akrepler için işte intikamcı falan derler ama ben buna çok inanmıyorum. Çünkü on ikinci evlerinde terazi var, ikinci evlerinde yay var. Yani yükselen teraziler özellikle duygusal taraflarını sürekli dengede tutmaya çalışırlar. Parasal konularda da oldukça cömerttirler. Hani kim demiş akrepler cimri diye? Ben bunu bütün videolarımda özellikle üzerine basa basa söylüyorum ve gerçekten çok önemli. Akrepler hiçbir konuda ne cimridir ne dengesizdir. Üstelik bilinçaltlarında terazi olduğu için ve on ikinci ev ruhsal evleri terazi olduğu için orada sürekli insanları kırmamaya, tartmaya, insanların gerçek yüzünü görmeye ya da bazı insanları düzeltmeye, bazı yanlış olan işleri dengede tutmaya yararlar. O yüzden çoğu zaman sevgili arkadaşlar terazi, akreplerin bu özelliklerini hiç kimse bilmez. Şimdi ay tutulması geçtiğimiz hafta on ikinci evlerinde olduğu için e, akrepler hep böyle düşündüler, düşündüler. Bazı konuları e, yola koymaya, bazı konuların altyapılarını en azından kendi işlerinde çözmeye çalıştılar ve çoğunu da çözdüler zaten. Evet, güneş tutulması çünkü gelecek hafta altıncı evlerinde gerçekleşiyor. Sağlık evleriyle ilgili konular gündeme gelecek. Ama yükselen akrepler özellikle duygusal konularda çok dikkatli olmaları gerekiyor. Tehlikeli sularda geziyorlar çünkü cumartesiye kadar Mars'ın, Venüs'ün, aynı zamanda Satürn'ün ve Neptün'ün bir arada olduğu bir sosyal evin içinde büyük bir kaynama var. Gittikleri yerler, konuştukları konular, iletişim içinde oldukları insanlara lütfen sevgili akrepler çok dikkat edin. Evet, insanlar sizi çok seviyor, onlarla iletişiminizi seviyorsunuz. Üstelik bu ay tutulmasından sonra birçok konuya el attınız, her türlü konuyu güzel bir şekilde idare edebiliyorsunuz ama lütfen dikkat etmeniz gereken tek şey sosyal ilişkilerinizde bozabilecek, sosyal ilişkilerinizin rengini değiştirebilecek, o bazı istenmeyen olaylara neden olabilecek konularda uzak durmaya çalışın. Ama cumartesiye kadar özellikle aşk enerjiniz, duygusal patlamalar, Özellikle libido patlamaları çok fazla gündemde olacak. Aman akrepler, dikkat edin. Cumartesiden sonra Venüs Koç burcuna geçiyor. Merkür Retrosu var. Şimdi Merkür Retrosu ilginç bir evde sevgili akrepler. Eskiden yaşadığınız, unuttuğunuz kronik bir rahatsızlık tekrar gündeme gelebilir ya da unuttuğunuz ve sonuçlanmasını istediğiniz konular tekrar karşınızda olacak. Yani ne yaparsanız yapın, sağlıkla ilgili, çevrenizin sağlığıyla ilgili, arkadaş gruplarınızla ilgili konular gündemde olacak. İş arkadaşlarınız çok önemli. Onların sizden sakladığı sırlar çok önemli. Oturup birlikte iş yaptığınız insanların neleri var, neleri yok, hataları neler, hangi konularda nelerle mücadele etmeleri gerektiği konular tekrar tekrar gündeme gelecek sevgili akrepler. Peki nasıl bir tavır alacaksınız? Bu da çok önemli. Çünkü insanları çözmeye, o insanların hatalarını görmeye çok yatkınsınız. Merkür Retrosu'nda bazı insanların gerçek e, hatalarını ya da yapmış oldukları yanlışlıkları biraz daha yüzleşerek önlerine çıkaracaksınız. Belki bu sizi rahatsız edebilir ama sonuç olarak bazı insanların kendilerinin ne yapmaları gerektiğini, nerelerde hatalı olduklarını bilmek zorundalar. Bunu da siz radikal bir şekilde, belki de biraz soğukkanlılıkla, belki de son noktayı koyarak halledeceksiniz. İş arkadaşlarınız çok çok önemli olacak. Evet, pazartesi günü baktığımız zaman Yay burcunda özellikle Ay, bu sizin için çok önemli. Parasal konularla ilgili ödemeleriniz ve sizi mutlu eden haberler var. Salı ve çarşamba sosyal ilişkiler, küçük ilişkiler, arkadaşlarınız, yaşlı insanlarla konularınız çok önemli olacak. Perşembe ve cuma ailevi konularda radikal çözüm bekleyen konular karşınızda olacak. Ama cumartesi, pazar biraz daha duygusal, biraz daha enerjik ve aşk ilişkileriniz çok daha farklı olarak biraz böyle boyut değiştirecek ama bu boyuttan siz de mutlu olacaksınız diyoruz. Sevgili akrepler, sizi seviyoruz. Haftaya görüşüyoruz.